Merhaba ve Akademik Tarih kanalımıza hoş geldiniz. Bir milletin kimliği nerede saklıdır? Yıkılan surlarda mı? Unutulan şehir isimlerinde mi? Yoksa tarihin derinliklerinden süzülüp gelen her şeyden daha kalıcı bir sembolde mi? Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin Osmanlı İmparatorluğu'ndan aldığı en büyük mirasın hikayesini anlatacağız. Öyle bir miras ki her birimiz onu her gün gökyüzünde görüyoruz. Bu Türk bayrağının hikayesi. Ama bu sadece bir kumaş parçası değil. Bu binlerce yıllık bir serüvenin ta kendisi. Hazır olun. Çünkü gördüğünüz bayrakta aslında görmediğiniz bir dünya var. Hazırsanız başlayalım. Pek çok kişi Cumhuriyet'in Osmanlı'dan kalan her şeyi silip attığını düşünür. Oysa gerçek daha karmaşıktır aslında modern Türkiye'nin temelleri Osmanlı İmparatorluğu'nun son yüzyılında atılan reformlara da...